Selam dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videolarımın daha fazla izlenebilmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açarak abone olabilirsiniz. Şimdi hikayeyi anlatmaya başlıyorum. Ailem her zaman güzel bir evlilik yaparak hayatımın sonuna kadar mutlu yaşamamı istemişti. Ama onların, özellikle de annemin güzel evlilik anlayışı aslında zengin bir ailenin soyadını almamdan ibaretti. Fakat insan sevdalandığında ne para görüyor ne de şöhret. Benim de gönlüm uzun zamandan beri evimizin arka sokağında oturan Bakkal Hasan amcanın oğlu Cemil'deydi. Cemil'in de gönlü bende. O yıllarda şimdiki gibi her birbirini beğenen kimseler bir araya gelip açılamazdı. Mahcup çocuklardık biz. Gençliğimizde farklı değildi. Konu komşu ne der? Kuşağının çocuklarıydık. Ama bizimkisi öyle bir sevdaydı ki ne konu bilirdi ne de komşu. Kaçırdı sonunda Cemil beni. Kaçtım ben de seve seve. Bir yıl boyunca ailem beni kabul etmedi. Ama bir yılın sonunda oğlumuz Servet doğunca nihayet ailemin huzuruna çıkabildim. Artık ailemle aramda bir soğukluk yoktu. Cemil'in ailesi her zaman sevmişlerdi beni. Ama annem ne olursa olsun Cemil'e karşı sıcak değildi. Ne de olsa zengin bir ailenin oğlu değildi. Bu Cemil'in suçuydu. Dolayısıyla annem Cemil'e hiçbir zaman ısınamadı. Isınmaktan ziyade bizim ayrılmamız için elinden geleni yaptı. Dedikodular ya da ortalığı germek için söylenen sözler sizin olsun. Biz çok daha kötülerini yaşadık. Evliliğimizin 3. yılını devirmiştik artık. Bir gün annem ev işlerinde bana yardımcı olmak için bizim eve geldi. O gün ikimiz de çok yorulmuştuk. Ben koltukta uzandığım yerde uyuyakalmışım. Kötü rüyalar gördüğümü hatırlıyorum. Panikle uyandım. O sırada annem de yatak odasında Servet'in yanındaydı. Annemi yatak odamdan çıkarken gördüm. Tabii bu normal sayılabilecek bir şeydi ama o günden sonra başımıza gelenler kesinlikle normal değildi. Önce Cemil çalıştığı fabrikadan küçülmeye gittikleri gerekçesiyle çıkartıldı. Zaten evimizin geliri çok değildi. Bir de üzerine borçlanmaya başladık. Sonra oğlum ağır bir hastalık geçirdi ve ölümden döndü. Onun tedavi masraflarını karşılamak için boğazımıza kadar borca battık. Artık ben de bir yandan iş aramaya başladım. O sıralarda da annem Servet'e bakıyordu. Bazen de kayınvalidem.
Cemil sonunda bir soğuk hava deposunda iş buldu. Çok geçmeden ben de bir markette kasiyer olarak işe başladım. İkimizin de umudu durumlarımızı düzeltip üzerine biraz daha koyarak birikim yapmaktı. Ama bırakın birikim yapmayı, elimizde ne varsa uçup gitti. Cemil bir şekilde kumar batağına düşmüştü. Borçlu olduğu kişiler tarafından defalarca tacize uğradık ve en sonunda borçlu olduğu kişiler Cemil'i hastanelik edene kadar dövdüler. Evimize icra geldi. Tüm maddi sıkıntılar bir yana, Cemil'in de bana karşı tutumları değişti ve sürekli kavgalar etmeye başladık. Bunlara sadece bir nedeni vardı. Annem. Oturduğumuz apartmanda üst komşum olan Handan ablayla arada bir dertleşirdik. O da kocasını uzun zaman önce kaybetmiş, dertten anlayan bir kadındı. Tüm bu yaşadığımız uğursuzluklar karşısında beni bir hocaya götürmeyi teklif etti. Yabancısıydım ben böyle şeylerin. İnançlıydım ama insan başına gelmeyince idrak edemiyor. Kabul ettim ben de sonunda. Nefesi kuvvetli bir hoca varmış. Para da almaz. Hayır için yaparmış yaptığı şeyi. Ziyaret ettik Handan ablayla beraber. Hoca çok beklemeden kabul etti beni. Heyecan vardı içimde biraz. Ne de olsa yabancısı olduğum bir durumla. Ama hoca efendinin huzuruna çıkınca heyecan yerini bir düzine şaşkınlık ve ürpertiye bıraktı. Hoca efendi başıma ne geldiyse dolaylı yoldan biliyordu. Handan abla söylemiştir diye düşündüm. Olabilirdi tabii. Hoca efendi bana bir çeşit muska yazdı ve işimizin bittiğini söyledi. Peki sorunlar bitti mi? Tabii ki hayır. Cemil birkaç gün içinde taburcu edilmişti ve evde iyileşmeyi bekliyordu. Ben de o gün çalışmıyordum ve ev temizliği için kolları sıvamıştım. Yatak odasındaki elbise dolabının üzerine silmek için sandalyenin üzerine çıktım ve boyumun yettiği yere kadar toz almaya başladım. Bezin ucuna takılıp yere düşen katlı haldeki kağıt parçasını fark ettim. Umursamadım ilk başta. Tüm dolabın üzerine sildikten sonra yere indim ve kağıdı alarak açtım. İçinde Arapça bir şeyler yazıyordu. Ürperdim. İlk fırsatta Hoca Efendi'yi ziyaret ettim. Kağıdı gösterdiğimde Hoca Efendi'nin yüzü değişti. Bunun ne olduğunu sorduğumda ise duyduğum cevap karşısında dehşete kapıldım. Cinler dedi Hoca Efendi. Cinler. Çözümü kolay olmalıydı bana göre ama sanıldığı kadar kolay değildi. Bir takım dualar etti hoca. O dua okudukça benim içimde bir çeşit huzursuzluk oluyordu.
Duasını okuduktan sonra bana farklı bir muska yazdı. O güne kadar yatak odama ben, Cemil ve annem dışında kimse girmemişti. Dolayısıyla bunun tek nedeni annemdi. Hoca efendiye bunun nasıl bir illet olduğunu sordum. Bu kişiye yönelik bir büyüydü ve geçerli olabilmesi için hedef alınan kişide de benzeri bir büyü olması gerekirdi. Dolayısıyla Cemil'in de Hoca efendiye getirilmesi gerekiyordu. Ama Cemil inanmazdı böyle şeylere. Bunun o an için işin en zor kısmı olduğunu düşündüm. Cemil'le bu konuyu konuştuğumda şiddetle karşı çıktı. Üzerine bir de benim bunlarla uğraştığımı öğrenince oldukça kızdı. Ama geri adım atmaya niyetim yoktu. Önce şiddetle kavga etsek de kaybedecek neyimiz olduğunu sordum. İkna olmuştu sonunda. İzinli olduğum gün Cemil'le beraber Hoca Efendi'yi ziyarete gittik. Cemil her ne kadar umursamaz ve rahat görünmeye çalışsa da endişeli oldu, her halinden belliydi. Hoca Efendi sadece Cemil'i kabul etti huzuruna. İçeride bir saate yakın kaldı. Çıktığındaysa yüzü bembeyazdı. Yüzüne sahte bir gülümseme takınarak elimden tuttu ve dışarı çıktık. Ne olduğunu sorduğumda beni geçiştirmeye çalıştı. Anlaşılan içeride ne olduysa sözünü dahi etmek istemiyordu. Ama ben tahmin edebiliyordum. Aradan geçen bir hafta boyunca ne misafir kabul ettim ne de kimseyle görüştüm. Ekonomik yaşantımız yavaş yavaş düzene giriyordu. Ama kendimi insanlardan soyutlamaya başlamıştım. Her ne kadar bizim için bir zorunluluk olduğunu bilsem de işe dahi gitmek istemiyor, çeşitli bahanelerle izin alıyordum. Evde olduğum zamanlarda da Servet'e gereken ilgiyi gösteremiyordum. Ev işlerini aksatıyor, ne aileme ne de kendime gereken özeni gösteremiyordum. Bu zamana kadar yaşadıklarım ağır gelmişti muhtemelen. Yine de pozitif olmaya çalışıyor, her şeye iyi tarafından bakmaya çalışıyordum. Ama bu benim için pek mümkün olmuyordu. Artık Cemil iyiydi. Ben kötüydüm. Her şeyin yükünü omzumda hissediyordum. Her şeyi içerliyor, olmadık şeylerden kavga çıkartıyor. Her ne kadar gerçekçi bir yanı olmasa da Cemil'i annemin evine gitmekle tehdit ediyordum. Ruh halim etrafımdaki herkesi olumsuz yönde etkilemeye başlamıştı. Servet'e, kayınvalidemin baktığı bir gün iş çıkışı ailemi ziyarete gittim. Annem beni kapıda görünce sevindi. Babam da evdeydi. Oturup beraber lafladık. İçimi döktüm biraz. Aslında yaptığım doğru değildi. Çünkü anlattığım her ne varsa sanki hepsinin suçlusu Cemil'di. Annem istersen birkaç gün Servet'le beraber burada kalabileceğimi söyledi ve babam da onayladı. Benim yaptığım en büyük hata her şeyin sorumlusunun annem olduğunu unutmamdı. O hafta içinde Cemil'in de evde olduğu bir gün durumu anlattım. Yine son zamanlardaki gibi yüzüm asıktı. Cemil her ne kadar benim yanımda olmaya çalışsa da onu istemiyordum. Yine de ona bu şekilde söylemedim ve biraz kafa dinlemeye ihtiyacım olduğunu söyledim. Bu da içimde kalan son medeniyet kırıntısıydı. Pembe bir yalan. Evde birkaç gün daha kaldım. O süre boyunca başıma gelen tuhaf olayları göz ardı edemem. Cemil'in olmadığı zamanlar sürekli evin farklı yerlerinden çeşitli sesler duyuyordum. Daha çok tıkırtı gibi. Cemil evde olduğu zamanlarda o yatsa da ben salonda vakit geçiriyor, bazen koltukta uyuyakalıyordum. Bir gün koltukta uyuyakaldığım bir zaman mutfaktan bardak kırılma sesi duydum. Cemil'in bir sakarlık yaptığını düşünerek hızla kalktım ve ışığı yanan mutfağa girdim. Doğru tahmin etmiştim. Cemil yerdeki kırık bardağa bakıyordu. Sinirle söylenerek banyodan süpürgeyi almaya gittim ve döndüğümde Cemil orada değildi. Gidip yattığını düşündüm ama olan bu değildi. Ben yerdeki cam kırıklarını süpürürken arkamdan Cemil gelerek iyi olup olmadığımı sordu. Terslendim haliyle. Cemil neler olduğunu anlamamıştı bile. Üstelik üzerindeki pijamalarda az önce gördüklerim değildi. Yüzü ise oldukça uykuluydu. Garipsedim ama söylenmeye devam ettim. Artık kendimi huysuzluk yapmaktan alıkoyamıyordum. İşin tuhaf yanıysa bu oldukça hoşuma gidiyordu. Genelde izin günlerimiz Cemil'inkiyle aynı olurdu. Ama o hafta izin günümü bilerek değiştirmiş. Cemil işe gittikten sonra da eşyalarımı hazırlayıp serveti de alarak baba ocağına dönmüştüm. Aslında bu ilk başta geçici bir düşünceydi ama son gün geldiğinde artık aklımda kesin bir dönüş olarak şekillenmişti. Aslında farkında olmadan evi terk etmiştim. Nedenini sorarlarsa ben bile bilmiyordum. İlk birkaç gün boyunca Cemil'i sürekli kısa zaman sonra geleceğime dair geçiştirdim. Ama sonraki günler artık sesini dahi duymaya tahammülüm yoktu. Başka bir ortamda onun adı dahi geçse rahatsız oluyor, konunun kapatılması için sert uyarılarda bulunuyordum. Cemil'in her gün, her an yaptığı telefonla tacizlerinden bunalmıştım ve numarasını engelledim. Nasılsa annemle arası hiçbir zaman iyi olmadığı için kapısına dayanamazdı. Öyle de oldu. Hiçbir zaman gelmedi. Annem de her fırsatta ne olursa olsun beni ve oğlumuzu sevse gelmesi gerektiği düşüncesini kafama sokuyordu. Haklı buluyordum annemi.
Yine annemin yönlendirmesiyle Cemil'le kısa bir süre sonra boşanma davası açmaya karar verdim. Bu konuda da oldukça nettim. Nasılsa o dönem yönlendirilmeye oldukça açıktım. Ama farklı bir şey oldu. Bir gün eve hasta olduğum bahanesiyle erken geldim ve babamın kopyasını verdiği anahtarla sessizce eve girdim. Annemin telefonda görüntülü konuşmasına şahit oldum. Handan ablayla, komşum olan Handan abla, nereden tanıştıklarını bilmiyordum. Benim haberim olmadan ne konuştuklarını da. Bu yüzden gizlice dinlemeye başladım. Ama görüşmenin sonuna yetişebilmiştim. Neşeli gülüşmeler eşliğinde tek duyduğum kendi adım, Cemil'in adı, boşanma kararım ve karşılıklı teşekkürlerdi. Garipsemiştim ama neyin ne olduğunu anlamadan bir şey belli etmeye niyetim yoktu. Kısa zaman sonra yıllık izin zamanımdı. Planımı çoktan yapmıştım. Bu izin sürecini annemi gözlemleyerek geçirme niyetindeydim. Öncelikle annemin telefonunun servis ayarını bozdum. Artık görüşme yapamıyordu. Ama annemin en büyük derdi ise bir an önce boşanma davasını açmamdı. Kabul ettim. Hemen ertesi gün dava açmak için evden çıkacağımı söyledim. Bu bir yalandı. İsteğim Handan ablayla bir araya geldiklerini görmek ve konuştuklarına şahit olmaktı. Başardım da. Öğleden sonra babamla beraber evden çıktım. Babam annemin telefonunu tamire götürecekti. Nasıl olsa oradan da kahveye uğrar, akşama kadar gelmezdi. Ben de Aralık ayının buz gibi havası altında 2 saat boyunca bir köşede bekleyerek apartmana giren çıkanı gözlemledim. Aslında annemin evden çıkmasını bekliyordum. Ama Handan abla annemlere geldi. Olacakları bildiğim halde şaşkındım. Ben de 2 dakika arayla sessizce eve girdim ve salonun yanındaki odadan konuşulanları dinlemeye başladım. Kahvelerini içerken aralarında onlara göre geçen güzel sohbet beni dehşete düşürmüştü. Hem de her açıdan. Annem bir şekilde Handan ablayla tanışmıştı. Abla dediğim kadının da Cemil'de gözü vardı. Beni götürdükleri hoca da bana deva olmak için değil, kocamdan soğumam için büyü yapmıştı. Aslında büyü yapılan kişi Cemil değil, bendim. Bu durumu öğrendikten sonra dehşetle odadan çıktım ve büyük bir öfkeyle karşılarına dikildim. Beni karşısında gören sözde dostlar şok oldular ama artık gözüm açılmıştı. Artık orada duracak bir dakikam bile olamazdı. Etrafımda dönüp duran bu kötü insanlara aldırış etmeden hızlıca valizimi topladım ve serveti de alarak evden ayrıldım. Ağlıyordum. Yolda babamla karşılaştık. Ne olduğunu sordum. Olanları anlattım.
Çok öfkelenmişti babam. Bıraksam olay çıkartacaktı ama bırakmadım. Sadece yanımda kalmasını istedim. Utanıyordum. Öfkeliydim ve pişmandım. Cemil'e karşı içimde saklı olan sevdam alevlenmişti yine. Ama nasıl çıkabilirdim ki karşısına? Babamla beraber evin yakınındaki çay bahçesine gittik ve lafladık. Cesaretlendirmişti beni babam. Git, kocandır. Seni her zaman sevdi. Sen onun ailesisin dedi. Haklıydı. Ama nasıl çıkardım karşısına? Ne diyecektim? İnanmazdı zaten öyle büyülere, hocalara. Ama bana inanırdı. Söylemezdim zaten öyle şeyler. Kötüydüm, hastaydım derdim. Affet beni derdim. Servet'i de özlemiştir diye düşündüm. Biz hayatta üçümüzdük. Her zorluğu beraber atlatmıştık ve bunu da atlatacaktık. Babamın da cesaretlendirmesinden sonra hızlıca taksiye atladım ve evin yolunu tuttum. Otobüsle gidemeyecek kadar heyecanlıydım. Telefondan Cemil'in numarasının engelini kaldırdım ve içimdeki coşkuyla aradım ama açmadı. Haklıydı. Günlerce özür dileyecek, bir dediğini iki etmeyecek. Onu mutlu etmek için elimden gelenin en iyisini yapacaktım. Çünkü o buna layıktı. Yol boyunca artık konuşmayı öğrenmeye başlayan oğluma babasıyla ilgili bir şeyler söyledim. Her baba kelimesini duyduğunda güldü. O da özlemişti babasını. Eve vardığımda heyecanla yukarıya çıkmaya başladım. Bu saatlerde Cemil kesinlikle evde olurdu. Dışarı çıkacak olsa bile önce duşunu alır, kıyafetlerini değiştirir, bir şeyler yer öyle çıkardı. Yani onu ya banyoda ya da yemek yerken yakalayacaktım. Belki de karşısında bizi görünce o da benim gibi ağlayacaktı. Sevgi ve özlemle. Sonunda özlediğim evimizin kapısı karşımdaydı. Heyecanla anahtarımı çantamdan çıkardım ve kapıyı açtım. Önce bir çekinme duygusu geldi içime. Ama özlem daha ağır bastı. Attım kendimi içeri. Ama gördüğüm manzara benim evim olmaya çok uzaktı. Tüm kötü kokunun kapladığı evin duvarları katran gibi bir maddeyle el yordamıyla sıvanmıştı. Salon duvarlarında yine aynı maddeyle yazılmış bazı kelimeler ve anlamadığım şeyler vardı. Yerde çeşitli eşyalar ve çöpler vardı. Mutfak lavabosunun çeşmesi açıktı ve kısmen taşmıştı. Suyu kapatmak için elimi musluğa attığım anda zihnimde karanlık bir silüet gördüm ve dehşete kapılarak elimi çektim. Serveti kucağıma aldım. Korkak adımlarla banyoyu kolaçan etmek için adımlarımı sıraladım. Bir taraftan da Cemil'e sesleniyordum. Cevap alamadığım evin içindeki banyoda diğer odalardan farksızdı. Yavaşça yatak odama doğru gittim ve Cemil'i buldum. Yattığı yatakta boynu ters dönmüş bir şekildeydi.
O an ne yapacağımı bilemedim. Evden dışarı kendimizi nasıl attık bilmiyorum. Babamı aradım. Sonrasını hatırlamıyorum bile. Olayın üzerinden biraz zaman geçince babam annemden boşandı. Artık babamla yaşıyorum. Babam da ben de annemi asla affetmedik. Annem daha iyi bir evlilik yapmam için benim hayatımı karartmıştı.